Miyase İlknur, Fethedilmişi fethetmek. Milliyet'te çalıştığım seksenli yıllarda bir grup arkadaşla Arnavutköy'de bir Rum tavernasına gitmiştik. Yan masada ise Yunanistan'dan gelmiş İstanbullu Rumlardan oluşan kalabalık bir grup oturuyordu. Grekçe şarkılar, rembetikolar, sirtakiler, tabak kırma seremonileri derken yan masadaki Rumlarla ahbap oluvermiştik. Karşılıklı ikramlar, şakalaşmalar gırla gidiyordu. Önceleri iyi giden bu komşu muhabbeti gece yarısından sonra tatsızlaşmaya başladı. Rum gruptan elinde kadehle ayakta gece boyunca oynayan siyah sakallı orta yaşlı biri bizim masaya doğru eğilerek "İstanbul bizim" diye yüksek sesle bağırmaya başladı. Bizim arkadaşlardan biri malum el hareketiyle "Nah sizin" diye cevap verdi. Adamın gideceği yoktu. Hala "İstanbul bizim" diye takılmış plak gibi söyleniyordu. Onunla tartışan arkadaşım da tuhaftı. Dayanamayıp arkadaşıma müdahale ettim. Yahu ne uğraşıyorsun gariple? İstanbul'un bizim olduğundan şüphen mi var? Adamlar ancak rüyasında ya da sarhoşken İstanbul'un sahibi olarak görürler kendilerini. Yarın ayılıp da sokağa çıkınca İstanbul'un sahibi kimmiş anlayacak nasılsa. Şimdi Ayasofya'nın açılmasını İstanbul'un ikinci kez fethi olarak ilan edenleri görünce bu olay aklıma geldi. Zaten bizim tapulu malımız olan ve ibadete açık bulunan Ayasofya'yı yeniden ibadete açtı. Bu vesileyle iktidar ve yandaşları İstanbul'un yeniden fethedildiği iddiasıyla düğün bayram yapıyor. Aslında söyledikleri bir anlamda doğru. İstanbul tarihte iki kez fethedildi. Birinci fethin tarihi ve Fatih'in kim olduğu malum. Ama ikinci fethin tarihi ve Fatih'in kim olduğu konusunda ciddi bir yanılgı içindeler. İstanbul'un ikinci fetih tarihi altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üç, Fatih'i de Mustafa Kemal Atatürk'ten başkası değil. Ama biz dört yıl on ay süren esaretten sonra yeniden İstanbul'un sahibi olmayı fethi olarak değil, kurtuluş olarak kutlarız. O yüzden İstanbul'un ikinci kez fethi koca bir yalandan ibarettir. Türkiye'de siyasal İslam'ın en karakteristik özelliğidir. Atılmış temeli bir daha atmak, açılmış tesisi bir daha açmak, fethedilmiş yeri bir daha fethetmek. Dış dünyadan gelen tepkileri kullanarak Ayasofya'nın ibadete açılması Türkiye'nin egemenlik ve bağımsızlık ilanıdır diye o cenahtan yapılan açıklamalara ne demeli? Her vesileyle hesaplaştıkları Atatürk'ün vatan topraklarını işgalden kurtarmasının ve İsmet İnönü'nün Lozan'da ülkenin egemenliğinin tapusunu almasının üzerinden doksan yedi yıl geçmiş ama Türkiye hala bağımsız ve egemen bir ulus değilmiş. Vah vah, Allah acil şifalar versin. Bunların abileri bin dokuz yüz altmışlardan itibaren zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın diye eylem yaptıklarında solcular, Filistinli kardeşleri kendi topraklarında egemen ve bağımsız bir ulus olarak var olsunlar diye işgalci İsrail'e karşı savaşıp Filistinli kardeşleriyle aynı siperde can veriyorlardı.
Onlar Ayasofya önünde toplu namaz eda ettiklerinde bu ülkenin yurtsever solcu gençleri Dolmabahçe'ye demir atan A B D filosuna karşı altıncı filo defol diye gösteriler yapıyor, limandaki bayrak direğine tırmanarak A B D bayrağını yarıya indiriyor ve Johnny'leri denize atıyorlardı. Bu cenahın Ayasofya konferansları düzenlediği yıllarda ihanetle suçladıkları Atatürk'ün koltuğunda oturan C H P'nin üçüncü Genel Başkanı Ecevit, A B D ve İngiltere'nin haşhaş ekimi yaparsanız çok fena olur uyarısına Afyon'daki haşhaş tarlalarından Türkiye'nin topraklarına ne ekeceğimize biz karar veririz sözleriyle cevap veriyordu. Abileri Ayasofya için duvarları afişle donattıkları yıllarda Kıbrıs'ta Enosis darbesiyle adayı Yunanistan'a bağlama çabalarını gören C H P'nin lideri Ecevit, A B D ve İngiltere'nin tehditlerine karşın askeri harekat başlatarak Türkiye'nin ve Kıbrıs Türklerinin egemen ve bağımsız olduğunu bir kez daha ilan ediyordu. Bu grubun Ayasofya önündeki eylemden çıkıp gazete binalarını taşladıkları yıllarda aynı Ecevit ülkesinin Ege'deki egemenlik haklarını korumak için Çandarlı gemisiyle petrol arama çalışmalarını başlatıyordu. Elbette o hükümette M S P de ortaktı. Ancak bir yanda hazır Kıbrıs'a girmişken tamamını fethedelim diyen M S P ile biz sadece soydaşlarımızın bağımsızlığı ve egemenliğimizi korumak için oradayız, adayı fethetmek için değil diyen C H P'nin birbirine zıt tutumu siyasi ve kültürel kodlarındaki farklılığı da ortaya koyuyordu. Bir de neymiş efendim? Atatürk eski bir uygarlık mirasına sahip çıkmak için değil de Batı'nın hışmını çekmemek adına Ayasofya'yı müze yapmışmış. Yani tırstığı için. Breh breh. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Türkiye'deki ecnebi okullarında haç ve diğer dini sembollerin kullanılmasını ve Hristiyan olmayan öğrencilerin şapele götürülmesini yasaklayan Atatürk, bu yasağa uymayan ecnebi okullarını şak diye kapatırken korkmamış ama Ayasofya konusunda korkmuş. Bu topraklarda hüküm sürmüş eski uygarlıklardan Eti ve Sümerlerin adını devletin kurduğu bankalara verirken kimden korkmuş acaba? Miyase İlknur.